Merhaba merhaba merhabalar. Zırhlar videosundan sonra silahlar videosuyla karşınızdayım. Bu videoyu iki kez çekmeye çalıştım. Neden iki kez çekmeye çalıştım? Tam öyle videoda anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Ondan sonra USB'de bir problem oluyor bilgisayarda birkaç gündür ve harici hard diskim kopup geri geliyor. O yüzden video kaydı ikidir yarıya da kesildi. O yüzden hızlıca silah türlerine göre anlatıp daha kısa videolar yapmaya karar verdim. İlk silahlarımız yaylar olacak oyunda, sizlere anlatacağım. Oyuna başlar başlamaz hızlıca bir kaba yay yapabiliyorsunuz ama resmen budaklı meşe odunu diye tabir edebileceğimiz şekilde geliyor. Görüntüsü sizi aldatmasın, çok etkili bir silah demeyeceğim. Rezalet bir yay. Ama en başta deri toplayabilmeniz ve troll kesebilmeniz için inanılmaz önemli. Geyikleri kesmek için hadi yine şey kullanabilirsiniz. Sneak kullanıp arkadan bıçaklayabilirsiniz. Backstab yapabilirsiniz ama yay yine de çok gerekli ilk başta trolleri kesip çağ atlayabilmek için. Ben ilk bu kaba yayı yaptığımda inanılmaz hayal kırıklığına uğramıştım. Ya yaylar ne kadar kötüymüş oyunda falan filan diye ki bunu siz de düşünmüş olabilirsiniz. Korkmayın, ileri seviyelerde yaylar iyileşiyor. Daha sonra huş ağacı dediğimiz ağaçlardan Meadows'da, yani çayır biyomunda huş ağaçlarından kaliteli odun çıkıyor. Bunları ama başta yaptığınız çakmak taş baltayla ya da normal baltayla kesemiyorsunuz. Bunun için bronz çağına geçmeniz gerekiyor ama size bir taktik: bronz çağına geçmeden önce trolleri kullanarak bu huş ağaçlarını yıkıp onlara kaliteli odun kastırtabilirsiniz. Böylece hızlıca kendinize kaliteli ahşap odun yay yapabilirsiniz. Ahşap yay yapabilirsiniz. Ahşap yayı yaptığınızda birazcık daha iyileştiğini göreceksiniz yayların kullanımının. Daha sonra demir çağına geçtiğinizde şöyle karizmatik bir yay yapıyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir yay ve endgame silahı diyebiliriz. İlla bir üstüne çıkmanıza gerek yok. Upgrade ettiğinizde oldukça etkili oluyor bu yayda. Zaten görüntüsü de karizmatik, böyle tüyler falan filan var sağında solunda. Güzel demir işlemeleri var, tutma yerleri falan var. Hasarı da 42 delme, oldukça yüksek. Güzel bir endgame silahı. Yani bu silah, diğer silahları upgrade etmek için malzeme harcamayın. Ama bunu 4. seviye yapabilirsiniz. Endgame'de oldukça işinize yarar. Yani 4. boss'a kadar gidebilirsiniz bununla. Ben 5. boss'u daha kesmediğim için, beklettiğim için deneme şansım olmadı nasıl olacağını. Ancak tavsiye edebilirim. Zaten güzel de bir yay avcıyı, karizmatik de duruyor. Bunun üzerine böyle güzel bir şey çekip, gerçi demir çağında olacaksınız bunu yaptığınızda ama troll zırhıyla falan oldukça karizmatik gözüküyor. Kapşonuyla, peleriniyle falan. Daha sonra diğerlerinden ayrışan bir yayımız var. Bu da Draugr yayı. Draugr yayı gerçekten, Draugr dişi daha doğrusu, oldukça güzel bir şey. Zaten şöyle bir hasarına baktığınızda diğerleriyle arada uçurum var. Bunun sadece delmesi 56 hasar vuruyordu. Avcı yayı 42 delme hasarına sahipti. Bir de bunda poison, yani zehir hasarı var, 20. Hangi tür ok kullanırsanız kullanın, bir hedefi vurduğunuzda onu zehirliyor ve saniyede 1-2 canının gitmesine sebep oluyor. Zaten endgame alabileceğiniz en son bow bu. Upgrade, malzeme harcayarak upgrade yapmanızı tavsiye ederim. Yapması biraz tabii meşakkatli işte.
Bataklık biyomundan birkaç parça eşya toplamanız gerekiyor. Dilerseniz onun da nasıl yapıldığını anlatan bir video ile size gösterebilirim. Ama toplamda kaç vuruyormuş? 76 hasar vuruyor. Oldukça iyi, güzel bir endgame silahı bu yay. Zaten bütün yatırımınızı bu silah üzerine yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü oyundaki bütün boss fight'lar ranged yapılıyor. İlk boss fight hariç hepsine uzaktan saldırmanız gerekiyor yaylarla. Yakın mesafe dövüşüne kadar armorunuz güçlü olursa olsun yapmak oldukça zor. O sebeple tavsiyem yaylara yatırım yapıp yay skillinizi, okçuluk skillinizi arttırmanız. Bakın burada benim 35, öyle öyle 35 olmuş bu arada. Bu bir ara işte 30 40 50'lerde falandı. Öyle öyle puan kaybede kaybede düşmüş. O puanın artması ne anlama geliyor? Şu yayı çektiğinizde biraz beklemeniz gerekiyor ya, yuvarlağın küçülmesi ve en son germe anına gelmesi için. İşte o skill arttıkça o süre kısalıyor ve daha hızlı, daha güçlü sıkışlar, ok atışlar yapabiliyorsunuz. Yay kullanmak oldukça önemli oyunda, vazgeçilmez bir şey. Birçok şeyi kendinizden, bütün NPC'ler neredeyse güçlü olduğu için, mesela şuradaki loxlar ya da gelen troller falan güçlü olduğu için her şeyi uzaktan kesmeniz gerekiyor. O yüzden yakın dövüş silahlarından ziyade yaylar oldukça önemli. Umarım bu video işinize yaramıştır. Videonun altına merak ettiğiniz şeyleri yazarsanız ben de onları size anlatabilirim. 100 saati geçtim. Oyundaki bütün içeriğe sahibim şu an. Her şeyin nasıl yapıldığını biliyorum. O yüzden yani, ama her şeyi bildiğim için de neyi anlatmaya başlayacağıma karar veremiyorum. O yüzden siz aslında neyi merak ettiğinizi söylerseniz o şekilde daha kolay anlatabilirim size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.